Abi, şurada biraz konuşalım mı? Ne olur abi. Ben artık dayanamıyorum abi. Çok kötü.
İsa mı? Neyin var öyleyse? Eski kocan mı? Yoksa başka biri mi?
Bana yine kızacaksın.
Neyin var? Niye kızayım sana?
Benim yani ne İsa ne de bir başkası. Benim umurumda değil. Nasıl oldu bilmiyorum. Ama ben seni seviyorum.
Ne? Sen ne dediğinin farkında mısın Gonca?
Yani öyle abi gibi değil. Ben seni başka türlü seviyorum.
Dur dur dur, bir dakika. Sen ne diyorsun Gonca?
Ben sana aşığım abi.
Bak Gonca. Belki beni daha tam anlamadın. Yani bazı şeyleri yanlış değerlendirmiş olabilirsin. Evimizde kalıyorsun. Yanımda çalışıyorsun. Bizimle aynı sofrayı paylaşıyorsun. Ve ben bunları sana neden sundum diye kafan karışmış olabilir. Gençsin, güzel bir kızsın. Kimsen yok. Sen kötü bir zamanda benden yardım istemiştin. İşte orada kadın ya da erkek olman, ne genç ne de yaşlı olman önemli değildi benim için. Bana uzatılan eli geri çeviremezdim. Hepsi bu.
Ne demek istediğimi anladın mı?
Tabii. Tabii anladım. Ama ben sana bir şey demiyorum ki. Yani ben sana... Senden cesaret alarak olmadı ki bu. Ben beni nasıl gördüğünün farkındayım. Nazlı'dan, Ayşe'den farklı tutmuyorsun. Hayatımda tanıdığım en doğru dürüst insan sensin. Almadan vermeyi biliyorsun. İncitmiyorsun. Keşke ben de senin kız kardeşin olsaydım da böyle olmasaydım. Ama değilim. Aldığımla yetinemedim işte. Gönlüm sana kaydı. Özür dilerim. Çok özür dilerim. Ben çok, çok seni çok seviyorum.
Gonca sen şimdi eve geç ve dinlen. Bak artık seninle aynı evde kalamam. Yanlış anlama. Bu benim prensiplerimle ilgili bir şey. Sonra ne yapacağımızı düşünürüz. Hadi toparlan da gir içeri.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Geldiniz mi?
Hı hı, geldik. Ama benim bir işim var. Seni de çok yalnız bıraktım. Bu gece beni bekleme.
Abi.
Her şey düzelecek Nazlı. Her şey yoluna girecek. Biraz sabırlı ol. Allah'a ısmarladık.
Sizin bir suçunuz yok. Hiç kimsenin suçu yok. Ben açgözlü bir kızım işte. Sahip olduğum şeyle hiçbir zaman yetinmedim. Hep daha fazlasını istedim.
Artık bu eve daha fazla zarar vermek istemiyorum. Sen miydin İsa?
Senin bu saatte dışarıda ne işin var Gonca? Gonca. Yoksa sen...
Gidiyorum İsa. Belki bunu çok daha önce yapmam gerekiyordu. Geç bile kaldım.
Şimdi hiçbir şey anlatma bana. Hiçbir yere gidemezsin. Seni bırakmam. Benimle kalıyorsun Gonca.